Seçim boyunca çok söz verdik. Dedik ki 2 ton su 1 lira olacak. Sonraki kademelerde %30 indirim olacak. Dedik ki kartlı sayaç zorunluluğuna artık son vereceğiz. Bize yapamaz diyenler, evet ilk daha belediye meclisi toplandığımızda sudaki indirimi yaptık. Çok da mutluyum. Bu konuda benim yanımda olan, bana destek veren Manisa Büyükşehir Belediye Meclis üyelerine de çok teşekkür ederim. Bunun altında şu yazıyordu, 2 ton su şu demekti, insani su kullanım hakkı. Bu parası olan olmayan diye ayırt edilemezdi. Ve bu suda indirimi yapınca şunları gördüm. Bazı vatandaşlar şunu söyledi. Başkanım, geçen ayla bu ay arasında 300 lira 400 lira fark var. Çocuğuma gittim hediye aldım. Ferdi amcandan sana hediye diye götürdüm diye. Bana mutluluk, bu huzur, bu mutluluk bana yeter. Yeter ki vatandaşımın bu ekonomik dönemlerde beli bükülmüşken onlara bir nebze katkımız olsun dedik. Suda indirim var ucuz diye bazı vatandaşlarımız bağ bahçe suluyor bu içme suyuyla. Vahşi sulamada kullanıyor. Ve neden yapıyorsun deyince ya zaten su ucuz, parasını vermiyoruz mu diye cevap veriyorlar. Bakın bugünü kurtarabiliriz. Bugün bağ bahçe suladın, oradaki sebze meyveyi aldın sattın, sorun yok. Ama bizim yarınlara bırakacağımız en büyük emanetlerden bir tanesi içme suyudur. Çünkü o su 250 metrelerde, bazı yerlerde 400 metreden su alıyorum ben. 400 metreden su aldığında artık ağır metaller yukarı çıkıyor. Ve bunları arıtmak için çok büyük para da harcıyoruz. Benim sizden istediğim tek bir şey var. Köyünüzde bu şekilde içme suyunu vahşi sulamada kullanan kim varsa lütfen uyarın. Su ucuz diye bu kullanılırsa bu sefer biz su veremez hale geleceğiz. Su bu kadar önemlidir ve suyumuza lütfen sahip çıkalım. Manisa'da bir altyapı projesi yapılmamış su ile ilgili bugüne kadar. Yani nerede kayıp kaçak var, hangi borular kaç yıllık, bunlar maalesef yapılmamıştı. Ve bunun çalışmalarına başlattım. Önümüzdeki hafta protokolünü yapıyoruz. Tam 2 yıl sürecek bu çalışma. 2 yıl sonra biz artık kayıp kaçağın nerelerden olduğunu ve nerelere müdahale etmemiz gerektiğini görür hale geleceğiz. Bunu ben neden dolayı yapıyorum? Çok da büyük paralar harcıyorum bunu yaparken. Hem benim dönemimde müdahale edebileceğimiz alanları bilelim, hem benden sonra gelecek olan belediye başkanlarının önüne böyle bir altyapı projesi sunma zorunluluğumuz var. Ben de isterdim. Keşke benden önceki belediye başkanları bunun altyapısını yapsaydı da biz de şu anda anlık olarak, lokal olarak nokta nokta bunları biliyor olsaydık. Ama yapılmamıştı. Ama biz bunları yapmak için çalışmaya da başladık. Birçoğumuzun altyapı sorunu var. 147 tane köyümüzde içme suyu yok.
İçme suyu gitmiyor. 147 tane köyde. Öncelikle buralara içme suyu götüreceğim. Bana diyorlar ki 7 haneli, 10 haneli köylerimiz var. Ya buraya bu para harcanır mı, içme suyu gider mi? Evet, o 7 hanedeki amcam, teyzem, kardeşim de bizim vatandaşımızdır. Bu vatanın evladıdır. Onların da hakkı olan içme suyu öncelikle gidecek. 400 tane köyümüzde internet çekmiyor. Şu anda bu kadar dijitalleşen bir dönemde 400 köyümüzde bizim internet yoktu. Şu anda internet döşemeye başladık. Nasipse 6 ay içerisinde bütün köylerimizde internet olacak. Ben şöyle bir şey de düşündüm. Bu 400 tane köyümüz yıllardır internetsiz kaldı. Bizlere Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin hediyesi olsun. O köylere interneti ücretsiz veriyoruz şu anda. Bu ücretsiz vermenin iki tane sebebi var. Bir tanesi oradaki sosyalleşme ve hayatı geliştirmek. Köylerdeki göçü engellemenin bir vesilesidir internet. Ama ikincisi bence daha büyük, önemli bir şey. Oradaki evlatlarımız, çocuklarımız okula gidemiyor, dershaneye gidemiyor. Ve online dershane hizmeti başlattık. Ücretsiz bir şekilde. İşte bu ücretsiz internetle evlatlarımız oradan online dershane hizmetiyle birlikte hak ettiği eğitimi alacak. Çünkü çocuğa yatırım en değerli, en önemli şeydir. Geçen hafta Manisa merkezde Halk Mandırayı açtık. Şimdi 17 ilçeye de geliyor. Yaklaşık 5-6 ay içerisinde sanıyorum ki bütün ilçelerde açar duruma geleceğiz. Halk Mandıra'da biz şunu hedefledik. Sütü süt üreticilerinden alıyoruz. Ve şu anda ari sütler 12-13 lirayken 17 liradan alıyoruz. Çünkü oradaki süt üreticilerini desteklemek, hayvancılığı orada daha sabit ve para kazanılabilir bir hale getirmek için. Bu aldığımız sütleri de mandıralarda işleyerek 15 tane lorundan tulum peynirine kadar, içme sütüne kadar 15 tane süt ürünlerini de halkımıza %20-25 daha ucuz bir şekilde sunuyoruz. Hem üretici destekleniyor hem vatandaşımız süt ürünlerine daha uygun bir fiyatlı hale geliyor. Bunu Köprübaşı'ndaki süt üreticilerimizden de aynı şekilde alacağız ve Halk Mandırayı da Köprübaşı'na inşallah en kısa sürede açar hale geliriz. Daha sonra ülkemin her yerinde kent lokantaları vardı ama Manisa'mda maalesef kent lokantası yoktu. Onun da ilkini açtık. Çok kısa bir sürede 17 ilçemizde Köprübaşı'mıza dahil olmak üzere kent lokantası da açar hale getireceğiz. Ben şunu biliyordum, halk ekmek bütün ülkede vardı.
Ama maalesef Manisa'nın birçok bölgesinde halk ekmek uygulaması yoktu. Sadece ekonomik anlamda vatandaşımızın bu kadar zor günler geçirirken bunları görmezden gelmek olmazdı. Halk ekmek büfelerini de şu anda başlattık. İnşallah çok kısa bir sürede de Köprübaşı'nda hayata geçeceğiz. Evde bakım hizmeti başladı. Artık kapı kapı Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin elemanları dolaşıyor. Yaşlı amcalarıma, teyzelerime hem hemşire hizmetini. Bazıları tıraş olamıyor, içerisinde kuaför, berber var, onlara bu hizmeti. Bazı yaşlarımız yıkanamıyor, onların yıkanmasına kadar bütün hizmetleri artık Manisa Büyükşehir Belediyesi verir hale geldi. Ve bu sosyal hizmetlerde daha da çok yapacağımız şeyler var. Çünkü kişinin neye ihtiyacı varsa, berbere ihtiyacı varsa berber göndereceğiz. Neye ihtiyacı varsa ihtiyacı olan herkese erişmek, yetişmek gibi bir hayalimiz ve hedefimiz var. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin artık internet sitesine girin bakın. Ay ay nereye ne para harcıyoruz gösteriliyor. Hangi gün hangi ihaleler var, canlı bir şekilde ihaleleri artık izleyebiliyorsunuz. İsteyen herkes katılıyor, hak eden alıyor artık ihaleyi. Ve canlı bir şekilde yayınlanıyor bunların hepsi. Biz tüm bu şeffaflığımızla hakkaniyeti göz önünde tutarak bundan sonra halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Ve biz bunları yaparken sizlerle birlikte yapacağız. Her adımdan, her şeyden sizlerin haberi olacak.
Arkadaşlar, öncelikle bugün bizi burada ağırlayan Fatih Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ferdi Zeyrek Başkanımla beraber yol yürümekten çok mutluyuz. Çünkü bölgemizi iyi tanıyor, bölgemizin kanayan yaralarına parmak basıyor ve Manisa'yı anlı şanlı bir memleket haline getirmek için hem gençlik belediyeciliğine, hem kadın belediyeciliğine, turizm belediyeciliğine, tarımla ilgili yol haritası var. Bu yol haritalarını hep beraber ortaya koyup sonunda Manisa'yı yaşanılabilir bir kent haline getirmeye çalışıyoruz.
Siz değerli muhtarlarımızın yanında olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Çok çalışacağız. 5 yıl hiç mücadeleyi bırakmadan vatandaşlarımıza hizmet anlayışıyla kimselere dedikodu yaptırmadan memleketimizin en güzel layıkıyla hizmetini hak ettiği şekilde sürelerimizi dolduracağız.
2025 yılında bizim Köprübaşı'na ne kadar para harcayacağımızı artık az çok belirledik. Ve bu parayı harcarken de sizlerin hem isteklerinizi hem de şimdi sözlü olarak isteklerinizi dinleyip bu çerçevede biz bu parayı harcamak istiyoruz.